Merhaba, beni terk edip giden sevgilim. Gittiğin yerde mutlu musun? Benim seni sevdiğim gibi seviyorlar mı seni? Benim senin gözlerine baktığım gibi bakıyorlar mı gözlerine? Hani yanına gelince gözlerine bakıp kirpiklerini öperdim ya. Onlar da kirpiklerini öpüyorlar mı? Ben senin elini bile tutmaya kıyamazken kim tutuyor şimdi ellerini? Ben sana sarılmaya doyamadım. Kim sarılıyor şimdi sana? Söyle sevgilim, söyle. Benimle mutluydun. Orada da mutlu musun? Hani sana derdim ya, gülmek sana çok yakışıyor diye. Şimdi de öyle tatlı, güzel gülebiliyor musun? Aslında ben hiç gülmüyorum. Sen gittikten sonra kaybettim umutlarımı, hayallerimi, güzel yarınları silip attım. Biz mutluyduk seninle. Bir hiç uğruna bırakıp gitmek yakıştı mı sana? Şimdi belki mutlusun veya üzgün, bilemiyorum. Ama emin ol, benim seni sevdiğim gibi kimse sevmez, mutlu etmez, değer vermez sana. Ha, ben böyle iyiyim diyorsan, ben böyle mutluyum diyorsan hep iyi ol. Hep mutlu kal. Hoşça kal sevgilim.